Abi, satışlarımı nasıl arttırabilirim? Ahmet, yani satışlarını arttırabilmek için doğru satan ürünleri araştırıp koyman gerekiyor. Bunun için çok yüzlerce farklı strateji var ama doğru ürünler koyman lazım. Ve şu an Christmas ve yılbaşı geldiği için arkadaşlar, dünyada eBay'e ya da Amazon'a ne koyarsanız koyun satılacak bir zaman dilimi. O yüzden herkes çılgınlar gibi ürün alışverişi yapıyor çünkü. Bu zamanı kaçırırsanız bence ticarete en güzel kısmını kaçırmış olursunuz. Şu an dükkanlar binlerce, milyonlarca satış yapıyor. Yani bana inanmayan arkadaşlar varsa gelin hep beraber kısa bir şekilde bakalım. Ve buraya geliyorum, örnek veriyorum. Amazon'a geliyorum. Ve Amazon'da şurada yazılımı aktif hale getiriyorum. Ve bakın arkadaşlar, adamlar arka tarafta günlük ne kadar para kazanıyorlar. Şuradan bu arada yazılım ne yapıyor? Kısa bir şekilde onu anlatayım da yani burada ekran çıktı ne işe yarıyor demeyin. Arkadaşlar, bu ürünlerin toptancısını, kategorisini, Amazon'da en çok satan ürünlerin ne kadar PR skoru olduğunu ve tekrardan satış skoru olduğunu, kaç tane satıcının sattığını, rankini yani sıralamasını, fiyatını, LQS'ini, ne kadar stokta olduğunu, net kar marjını, Amazon'un aldığı fee'lerini, yüzlerce şey var. Ama bizim odaklandığımız şey buradaki senaryoda arkadaşlar Estimate Revenue olacak. Estimate Revenue bölümüne geliyoruz, tıklıyoruz ve burada ürünün Amazon'da şu an sadece bu Amazon Fire ürününün yarım milyon dolarlık bir ayda satış yaptığını, DJI Osmo Pocket 395 bin pound yapmış. Ha, ne yapmış bu? Şu an benim kullandığım kamera da aynısı. Evet. Düşün, yarım milyon satıyor bu ürün. Bu arada ben de aldım. Şu an konuştuğum kamera benim bu. Bence şu ana kadar kullandığım en iyi kamera diyebilirim. Benim kullandığım kameralar çok pahalı. Gerçekten hani şey anlamında pahalı yani piyasadaki en iyi kamera.